Attım Kral Eray'a attım hadi.
Süper süper.
Oy,
Ben nasıl düştüm amına koyayım?
Beyler, Bone atla intihar et. Bone amına koyayım. Yazık günah.
Bone, Bone exit Bone.
Kanka atla yazık günah kanka.
Tek kaldı.
Bone.
Bone boş ver.
Bone hadi oğlum. Bone, Bone oğlum hadi lan.
Beyler bir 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 bir.
Hadi lan Bonem. Hadi lan Bonem.
Tuttum tuttum böyle.
Helal. Hayır.
Enti enti.
Elinize sağlık.
Ya kanka sayılmaz ya Enes.
Beyler bu kangal neymiş ya? Hav hav hav.
Ya kaç yaşında adamsın, yakışıyor mu sana ya kanka? Ya sayılmaz kanka ya. Orada parmak atıyor bir de kanka ya. Ya bir daha ya, bu maçta, bu maçtan bir daha ya, bu maçtan bir daha baba. Sayılmaz kanka bu.
üç sıfır beyler, üç sıfır.
Kanka R P G'ye geçeriz buradan ya.
Saygısız insanlar olmuşsunuz siz iyice.